Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Game Turbo tanıtımıyla buradayım. Burada Game Turbo 6.3'ü görüyoruz. Hemen size tanıtmak isterim ve ondan sonra da linkleri bırakacağım. İlk olarak bir arayüz değişikliğine gidilmiş. Gayet güzel olmuş. Daha böyle bir sade duruş vermişler. Aynı şekilde burada da var. Bununla beraber şöyle yapalım. Burada da bir değişiklik yapılmış. Ana ekran düzeni falan filan. Performans modu, Game DND falan. Bunların bir arayüz değişikliğine gidilmiş. Arayüz değişikliği burada da var aynı şekilde. Burada da gördüğünüz gibi performans modu falan. Aynı, pek bir şey değişmemiş. Onun haricinde sistemsel olarak değişiklikler yapılmış. Çünkü bunu indirmeniz gerekirken yani bu Game Turbo ile beraber yanında bir sistem servisini daha indiriyorsunuz. Eğer sistem servisini indirmezseniz Game Turbo maalesef çalışmıyor. Download'a giriyoruz indirdikten sonra. Security 6.1.3 gördüğünüz gibi bunu yükledikten sonra yüklüyorsunuz veya güncelle diye çıkabilir, fark etmez. Ben de yükle çıktı. Bunu yükledikten sonra girmiyorsunuz. Yükledikten hemen sonra sistem servis plugin'e giriyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Bunu yükledikten sonra çıkıyorsunuz. Game Turbo'nuz zaten otomatikman geliyor ve değişiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.